Selamlar YouTube.
Işık patladı.
Ya da Efe Çiçek'in her benim kameramı gördüğümde söylediği gibi.
What is up YouTube?
Şu an okuldan çıktık. Ve nereye gidiyoruz?
Kafamız.
Ne yapacağız K A F Ofis'te peki?
Başımıza bela oldu.
<laughs> Evet, başımıza bela oldu.
Bir türlü yapamadık.
<laughs> Bir kere git.
Çanlar çalıyor.
K A F Ofis'e bir kere gittik. Kovdular bizi, dediler ki residency'nizi alın gelin. Daha sonra öğrendik ki çok da bir gerek yokmuş. Karta ihtiyacımız varmış sadece.
Aynen.
Şimdi gideceğiz, bir daha soracağız. Umarım M dört metrosunu boşa çekme, çekmeyiz değil mi?
Umarım ya gerçekten.
Bakacağız, göreceğiz. Bunu geç öğrendik ama anlatmak istiyorum. Dün aldığımız ticket'ı basmazsak aktive olmuyormuş. Ve e, biliyorsunuz ki İtalya'da yakalanmadığınız sürece toplu taşıma ücretsiz. <laughs> Evet, gerçekten yakalanmadığınız sürece toplu taşıma ücretsiz İtalya'da.
Evet gerçekten öyle.
Bu sebeple e, biz iki gün önce dün aldığımız biletlerden birini dün kullandık beraber geçmek için. E, birini de bugün kullandık ve geçebiliyormuşuz. Gerçekten geçebiliyormuşuz dün aldığımız bileti. Basmazsak aktive olmuyormuş. Fakat sorunumuz şu ki biz bugün yıllık almaya gidiyoruz. Bunu sanki biraz geç öğrendik.
<laughs> Geç öğrendik.
Şimdi size İtalya'da yapmayı
En sevdiğim aktivite.
en sevdiğimiz aktivitelerden birini göstereceğiz. Sıkıcı şeyleri çok anlatmak istemiyorum ama gittik, burada yokmuş, başka bir yere yönlendirdiler. sekiz yüz metre bir yürüme. Sonra oradayız. Bugün hallolacak var ya bu.
Evet gerçekten.
Çünkü şimdiye kadar metroya söyledim ya.
Söyle.
iki yüz euro para harcadım şimdiye kadar metroya ben sadece. O yüzden bu önemli. Gerçekten önemli. Peki Elif Su Yıldırım, Milano'da geçirdiğin üç hafta olacak neredeyse değil mi?
Hı hı.
Nasıldı?
Çok güzeldi.
Eğlendin mi?
Evet.
Milano'yu beğendin mi?
Ama hala şeye alışamıyorum. Aa, arabaların e, yol vermesine.
Evet, arabalar bize yol veriyor. Türkiye'de asla rastlanmayacak bir şey. Arabalar yaya geçidinde size yeşil yanıyor bile olsa, yani yaya yeşil yanıyor bile olsa Türkiye'de arabalar üzerinize sürüyor.
Hı hı.
Burada duruyorlar abi.
Aynen.
Araba duruyor. Araba ne zamandan beri araba yayaya yol veriyor amına koyayım? Biz arabalara yol veriyorduk.
Bazen bazen çok hızlı geliyor.
<laughs>
Mesela biz ani bir karara geçmek istiyoruz.
Öyle bir asılıyor ki frenlere.
Hı. Bir de asılıyor, bir de <clears throat> geçerse bayağı özür diliyor falan.
Aynen, özür dileyerek geçiyor. Yani özür dilerim böyle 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 yaparak geçiyor.
Aynen.
Çok garip. Biz sanırım medeniyet <laughs> görmediğimizden bunu garipsiyoruz. <laughs> Sistemleri bozuk olduğu için alamadık. Ama Elif Su'nun da öğrenci kartını almaya gidiyoruz. Açıklarsa.
Değiller.
Değillerse onu da açamayacağız. Onu da alamayacağız.
Zara'ya gittim. Çanta istetecektim. Yine sistem bozuk dediler.
Bence ben Elif Su'yu yanımda gezdirmeyeyim daha fazla. Şanssızlık getiriyor bana ya.
Kartımı aldım.
Bak.
Bak. <laughs>
Bak. Bak lan. Öğrenci kartını aldım. Ne düşünüyorsun bu konuyla alakalı?
Çok mutluyum sonunda.
Sonunda. Okul üç aydır açık. Elif Yıldırım yeni aldı.
<laughs> Bu arada öğrenci kartı ama aynı zamanda banka kartı.
Evet, banka kartı olarak da kullanabiliyoruz İtalya içerisinde ve e, residency'ye ihtiyaç duymuyoruz bunu kullanmak için yahut açtırmak için yahut o tarz şeyler.
Hı hı. Hı hı.
O sebeple çok güzel. Ben beğendim.
Ben de.
Cairoli'ye geldik. Şu an Duomo'ya doğru iniyoruz. Bunun istediği çanta stoğa gelmiş. Dünyanın en boş aktivitesini yapıyoruz şu an ama
Çanta almaya gidiyoruz, daha ne yapalım?
yani bence çok
Yolda yürüyorduk, A C Milan oyuncusu röportaj gibi bir şey veriyordu.
oyuncusu mu değil mi bilmiyoruz ama Elif Su götünden sallıyor da olabilir.
Oyuncusu.
Elif Su'nun bu şeyi ünlüdür.
<laughs>
<laughs> Burası bir tiyatro salonu. Elif Su fotoğrafını çek. Çektin mi Elif Su fotoğrafını?
Çektim.
Burası da bir sürü sahte tişört olan Hard Rock Cafe'nin orijinali. Elif Su şu an yanımızdan geçen gezi grubunun e, az önceki oyuncu diye düşündüğü kişiye koştuklarını da iddia ediyor.
Adam videosunu çektin mi?
Adam videosunu çekmedim. Arkasında bir A C Milan şeyi var. Ee, neyi var?
Ben de fotoğraf var, şuraya koyarım.
Panka. Tamam, koy, koy, koydum buraya şu an. Fotoğraf bu. Elif Su diyor ki bu adam oyuncu. Ben de diyorum ki bu adam oyuncu olsa orada yüzlerce gazeteci olur. Biz oradan geçemezdik. İnanıyor musun gerçekten bir oyuncu olduğuna, yoksa bana,
Evet. Ben hala oyuncu ya da teknik direktör de olabilir.
benim ibne benim ibneliğime mi, ibneliğime mi yapıyorsun?
Hayır, teknik direktör bile olabilir.
Bence, bence o A C Milan Store'un yöneticisi bir şeyi büyük ihtimalle bir işte YouTube'a, YouTube'a değildir de yani Instagram'a falan bir yere bir P R kampanyası yapıyorlar.
Oyuncuydu.
Bence öyle. <laughs> Hala iddia ediyor oyuncu. <laughs> Bu handpan denen aletin sesini ben çok beğeniyorum.
Ben de.
Çok magical bir sesi var bence. Büyülüyor insanı. O kadar. Handpanci abi hala handpan'ini çalıyor. Burada başka bir abi Experience çalıyor. Duomo di Milano. Çok güzel bir yerdeyiz değil mi?
Evet.
Ne dedin o işe?
And I got the bag.
She got the bag.
<laughs>
Atlamaz, niye atlasın manyak? Elis'in başı ağrıyormuş ama ben zorla aldım. Castello'ya getirdim. Burada oturmayı çok seviyorum. Sen ne düşünüyorsun Elis yollarım?
Ben de. Hmm.
Bu yanımdaki arkadaş yaklaşık son bir saattir kendi videosu için konuşacak bir şey arıyor ama konuşmuyor. Diyorum ki konuş artık. Bak gidecek, ışık gidecek, hava kararacak çünkü. Hava dört buçukta kararıyor. Dört buçukta hava mı kararır amına koyayım? Güneş gidiyor, güneş. Konuş artık.
Tamam. <laughs> Moonlight
<laughs> Şimdi Milano'da şahsen benim en sevdiğim spotlardan birine geldik. Bu Castello'nun arka tarafındaki yeşillik alan. Burada yürümesi çok eğlenceli. Özellikle böyle güzel akşam akşamüstlerinde e, hani güneş batarken Castello çevresinde, işte Castello'nun arka tarafında daha doğrusu yürümesi bence çok eğlenceli. Bu kız İtalya'da İngilizce üniversite okuyor ama bir saattir bir videonun bir cümlesini kuramadı. Allah'ım. Hala bak. Bundan bir önceki shot'tan yaklaşık beş dakika sonra hala aynı cümleyi kurmaya çalışıyor. Hala. Eğer benden önce, eğer benden önce bu videoyu koymuş olursa tam timestamp vereceğim neresi olduğunu anlayın diye. Aynı yeri sekiz yüz kere çekti. sekiz yüz. Soğuk bir Milano öğleden sonra.
Milano gününden herkese merhaba.
Aynen öyle. Hepinize merhaba. Ee,
Hava on derece ama hissedilen eksi yirmi beş.
görünüyor mu?
Değil mi? Sis var, ayaz var, Ankara ayazı var.
Şuradan eksi yirmi beşte. Evet. Evet, Ankara ayazı var. Gerçekten öyle. Ankara ayazına yakın bir ayaz var şu an Milano'da. Ee, ve bizim birkaç işimiz var.
Evet.
Onları halledeceğiz.
Evet Onur Kan, kameralara konuşmak ister misin?
Bu peak Milano deneyimi. Ee, sürekli bu trenin içindesin. Sürekli bir yerlere gidiyorsun, geliyorsun. Ama yani bilmiyorum, Ankara'daki ya İstanbul'daki gibi hissettirmiyor bunu. Garip bir biçimde. Çünkü mesela Ankara'ya gittiğin zaman sürekli bu tren içindesin. Hiçbir yere yürüyerek gidemezsin. Ama ama yani böyle hissettirdiği gibi hissettirmiyor orada.
Doğru.
Belki orası ana vatan olduğu içindir. Belki burası çok farklı bir deneyim olduğu içindir. Ya da farklı bir dil konuşulduğu içindir, içindir etrafında. Şu an mesela anons geçiyor.
Doğru.
İtalyanca ve İngilizce geçiyor. Türkçe geçmiyor. Belki onun garipliğinden ötürüdür, bilemiyorum.
Ah be. Biz de.
Boş yer açıp oturmak ister
Evet. Bay bay.
Çok şanslı bir biçimde oturacak yer bulabilir.
Evet.
O kadar e, dolu ki. Elif Su'nun bütün hayalleri suya düştü. <laughs> Çok sisli bir hava var. Ve şu an normalde buradan Castello'yu göre görüyorlar da çok sisli görünüyor. Ve istediği şatları alamıyor. Alamayacak yahut. Milano çok soğuk. Değil mi?
Evet, dondum.
Çok soğuk. Ama ışıklandırmalar çok güzel. Bu, bu ışık çok güzelmiş. Elif Su da o yüzden video çekiyor şu an. Ben de o yüzden video çekiyorum. Işık güzel yani. Sis var. Amına kodumun yeri Ankara ayazı, Ankara gibi. Ankara'nın bir Ankara'daki ayaz gibi bir ayaz var. Suratıma suratıma işliyor. Ee, şu an metrodayız. Konser varmış. Konsere gidiyoruz Duomo'ya. Ama ne konser olduğunu bilmiyoruz. Elif Su beni e, klasik müzik konseri diye aldattı, yanılttı. O, daha sonra az önce konuştuğumuzda dedi ki bilmiyorum ne konser olduğunu. Umarım şey konseridir. <laughs> Öyle bir durum yaşandı. Gidince bakacağız yani henüz bilmiyoruz ne, ne konser olduğunu. Elif Su bana yalan söyledi. Duomo'nun içinde falandır falan. Duomo'nun içinde de kesin ya falan dedi bana böyle. <laughs> Ben de diyorum ki ya Duomo'nun içinde nasıl konser verilebilir amına koyayım Duomo'nun içinde. <laughs> Hadi değilmiş. Onu öğrendim şu an. Ben nerede olduğunu anladım. Elif Su hala anlayamadı. Neyse götürüyorum şimdi Elif Su'yu oraya. Elif Su haklı çıktı.
Ben haklı çıktım.
Duomo'nun içindeymiş konser gerçekten.
İlk defa salladığım bir şey doğru çıktı.
Evet.
Sallamıştım hem de.
İlk defa osurduğu bir şey. <laughs> Ee, ama kapalı açılışta daha olduğu için biraz dolanacağız. O kadar. You look lonely. I can fix that. Az önce ben e, kilitli olan kapıyı zorladım iterek. <clears throat> Elif Su gülüyor. Ben de şimdi Elif Su'nun bir rezilliğini buraya anlatacağım. Bir gün Elif Su dedi ki bir kapı var. Kapıyı zorluyor dışarı doğru. Üzerinde İtalyanca yazıyor. İtiniz ya da çekiniz, bilmiyoruz ne olduğunu. Çekinizmiş. Elif Su içi, iterek zorluyor. Neyse. Birkaç gün ileri sardırıyoruz. Elif Su ikinci bir kapıyı zorluyor. Bu sefer üzerinde İngilizce yazıyor. Çekiniz diye. Ve Elif Su itiyor. Ve Elif Su o gün dedi ki şunun üzerine niye sadece İtalyanca yazıyorsunuz? İngilizce yazsanız biz de anlasak diye böyle bir sitem etmişti. Ama <laughs> İngilizce yazan da okumadan itiyordu yani. Ee, bana gülme bir daha. <laughs>